Merhaba sevgili seyirciler, bir Yaşam ve Spor programıyla yine karşınızdayım. Sevgili seyirciler, programı hazırlayan ve sunan ben Azamet Yazıcı. Bu haftaki programda iki tane konuya değinmek istiyorum. Benim için önemli olan bir tanesinden sizlerin haberi olabilir ama diğerini ben size aktarmış olayım. Türkiye Cimnastik Federasyonu'nun ve Uluslararası Cimnastik Federasyonu FIG'in ortaklaşa düzenlediği Avrupa Aerobik Cimnastik Şampiyonası Türkiye'de yapılıyor bu sene, Antalya'da yapılıyor. Hatta bu program yayınlandığı zaman yapılmış olacak. Yarışmanın sonuçlarını daha sonraki programlarımda size anlatacağım ama aerobik cimnastik sporunu düşündüğüm zaman önemli bir organizasyon. Yaklaşık 400 sporcu katılıyor ve 21 ülkeden geliyorlar. Fransa, İtalya, Almanya, Avusturya, Macaristan, Türkiye, Azerbaycan, Slovakya, Estonya, Litvanya, Ukrayna gibi aerobik cimnastikte önemli ülkeler. Bu ülkelerle birlikte Türkiye'nin de katıldığı ve bizim ev sahipliği yaptığımız Avrupa Şampiyonası Antalya'da yapılıyor. Biliyorsunuz daha önceki programlarımda söz etmiştim. En son dünya şampiyonu bizim kızlardan birisi oldu. 18 artı yaşlarda Ayşe Begüm Onbaşı dünya şampiyonluğunu ülkemize getirmişti. Hatta benim yaptığım programda da Ayşe'yi konuk etmiştik biliyorsunuz. Yine 15-16 yaş gruplarında madalya beklediğimiz, en azından bu Avrupa Şampiyonası'nda 2 ya da 3 tane madalya beklediğimiz sporcular var. Çiftlerde, triolarda ve gruplar yarışmasında olacak bu organizasyon. Tekler, çiftler, triolar, gruplar, aerostep ve aerodans dallarında yapılacak. Avrupa Şampiyonası'nı düşündüğünüz zaman elbette ki büyük bir organizasyon ama kendi dalım ve benim de hakemliğini yaptığım bu spor dalının gelişimine baktığınız zaman bizim için çok önemli. Tabii bu şampiyonada görev almak isterdim ama bir takım koşullardan dolayı şampiyonada diğer arkadaşlarım, uluslararası hakem olan arkadaşlarım var. 400 sporcu katılacak diyorum. Teknik heyeti, hakemleri, antrenörleri, bütün bunları gelecek katılacak misafirleri düşündüğünüz zaman nerede bakarsanız bakın aşağı yukarı 1000'e yakın kişiyi konuk etmiş olacağız. Sanırım bu şampiyonayla ilgili haberlerde yayınlanacaktır mutlaka. Dolayısıyla oradan bir şeyleri göreceğiz. Bu yarışmayla ilgili, organizasyonla ilgili şeyleri göreceğiz. Ama ileriki dönemlerdeki bir başka programda size mutlaka bu şampiyonadan söz edeceğim ve konuklarım olacak. O konuklarla ilgili aerobik jimnastiği konuşacağız. Bir kez daha vurguluyorum. Bu sene 13. yapılan Avrupa Aerobik Cimnastik Şampiyonası Türkiye'de ve Antalya'da bizim sporcularımızın, bizim yetiştirdiklerimiz sporcularımızın, benim hakemliğini yaptığım sporcularımızın birçoğunun bu şampiyonada başarılı olacağını umuyorum. Umarım da öyle olur. Sonuçlar ortaya çıktığı zaman da bunu yine sizlerle paylaşacağım.
Sevgili seyirciler, bir diğer konum da şu, daha doğrusu. Biliyorsunuz uzun zamandır Türkiye'de bir haber dolaşıp duruyor. Futbolda Süper Kupayı Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Suudi Arabistan'da oynanması söz konusu. Türkiye Futbol Federasyonu ısrarla bu şampiyonanın, bu maçın Suudi Arabistan'da oynaması üzerine tırnak içerisinde söyleyeyim bir dayatmacı haline dönüşüyor. Oysa Türkiye'nin 100. Cumhuriyeti'nin kurulduğu, kutlandığı şu dönemlerde, şu arada böyle bir büyük bir organizasyon, böyle büyük bir maç, Türkiye'nin futbolda en iyisini, birincisini belirleyecek olan bir maçı, hele de Cumhuriyetimizin 100. yılının kutlandığı bu sene içerisinde böyle bir maçın Arabistan'da oynamasının akla mantığa gelen hiçbir tarafının olmadığını düşünüyorum. Son bir takım şeylerden okuduğum yazılardan ve duyduğum şeylerden bir para karşılığında, yani bu organizasyonun karşılığında yine iddia olanı söylüyorum, 3 milyon euro civarında bir para alınacağı söz konusu. Bunun için de bu maçın Arabistan'da oynanması söz konusu. Buna Fenerbahçe ve Galatasaray kulüplerinin açıklamaları oldu. Bu şeyin maçın Türkiye'de oynanmasını, Türkiye'de oynayacaklarını söylediler. Ama Futbol Federasyonu'nun seçilmiş değil bana göre, tırnak içerisinde söylüyorum, atanmış federasyon başkanı bu maçı ısrarla Arabistan'da oynatmaya çalışıyor ve hatta bir açıklamasında diyor ki biz 5 yıl kadar bir süre bu organizasyonun, bu şampiyonanın Arabistan'da yapılmasını istiyoruz diyor. Ya Türkiye Cumhuriyeti 100. yılını kutlayan bir cumhuriyetin olduğu bir ülkede, Cumhuriyet'in döneminde kurulmuş Fenerbahçe ve Galatasaray gibi iki tane kulübün bir maçının Arabistan'da oynamasının ne alakası var yani? Niye bu maç Samsun'da oynanmıyor? Neden? Türkiye'nin kuruluşunda ve kurtuluşunda söz sahibi olan bir şehrimizde Samsun'da neden oynanmaz? Niye bu şampiyonanın bu maçı, bu kupa maçı Türkiye'nin, bizi Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti olan Ankara'da oynanmaz? Neden Suudi Arabistan'da oynanır? Bütün her şey para mı? Para karşılığında mı oynanması gerekiyor bunlar? Bu kadar mı artık her şey parayla alınıp satılır bir hale dönüştü? Bu maçın mutlak surette ben inanıyorum ki Türkiye Cumhuriyeti'nin bu yıllar içerisinde söz sahibi olmuş ve Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren 1907 Fenerbahçe'nin kurulması, kuruluş tarihi, o tarihten olan varlığını sürdüren bir kulübün buna itiraz edeceğini, Galatasaray'ın buna itiraz edeceğini ve bu maçın mutlak surette Türkiye'de oynanacağını umut ediyorum. Umut ediyorum. Umarım da öyle olur. Umarım Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yöneticileri bu duyarlılığı, bu onurlu davranışı gösterirler ve Süper Kupa'nın oynanması Türkiye'de olur.
Bana göre, bana bıraksalar ben Samsun'da oynarım. O da olmazsa Türkiye'nin başkenti Ankara'da oynamak isterim. Bunu Arabistan topraklarında oynamanın bizim ülkemiz açısından hiçbir anlamının olmadığını düşünüyorum. Tırnak içerisinde söylüyorum. Eğer para işin içindeyse göreceğiz ki kimlerin bunu orada oynatmak için ısrarının nedenleri ne olduğu bir süre sonra ortaya çıkmış olacak. Evet, bir kez daha vurgulamak istiyorum. Futbolda Süper Kupa, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın oynayacağı Süper Kupa ülkemizde oynanmalı. Bu topraklarda oynanmalı. Bu topraklarda yaşayan insanların bu önemli organizasyona tanık olması gerekiyor. Bu bizim için önemli ve değerli olan bir maçın Türkiye'de oynanacağını umut ediyorum ve bir süre sonra umarım bu konuda Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yöneticileri artı taraftarları bu konuda net bir tavırlarını ortaya koyarlar. Evet, bu iki konuyu sizlerle paylaşmak istedim. Zaman içerisinde bunların neler olduğunu hep birlikte göreceğiz. Yaşam ve Spor programından bu haftalık bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.